Hoş geldiniz.
Bu
Bugün sen Wither kursana be lütfen benim için.
Wither olmuyor ya.
Video mu?
Şöyle bir dümdüz alınca.
Hihi.
E ben ende mi git dedim?
Hayır.
Şimdi arkadaşlar şimdi ben bu Enderpearl'ı çok sevdim.
Sen bir Wither denesene. Olmaz mı?
Tamam gel yanına döneceğim.
Ya örs ne ya?
Burada komut bloğu olabilir bu arada.
Netherite da var.
İtemlere geçsin.
Dur ruhum burada olabilir. Dur ruh. Yazarsan ruh yaz. Ruh. Şimdi sen bir yere bastın ya. Ruh.
Ruh. Ruh.
Tamam. Şimdi kafatası. Kafatası yaz.
Ya buradan değil. Bilmiyor musunuz oyunu? Sil ruhu.
Kafatası.
Aha.
İyi bura. Şimdi arkadaşlar yapacağız. Olur mu bilmiyoruz.
Ne üf.
Öyle değil.
Arkadaşlar vallahi oldu. Wither.
Dur şu, şuraya da çekebiliyorsun. Heh, hala.
Şimdi arkadaşlar.
Wither'la savaşacağız.
Arkadaşlar Wither oldu gerçekten. Şimdi Wither'la savaşacağız.
Sen tamam hadi bak.
Hadi ya. Tam Wither olunca lekten geldi. Çok kötü.
İnterneti kes.
İnternette bu oyun.
Yo.
Arkadaşlar Wither savaşmak için nedir aç kılıç al. Kılıç.
Kılıç kılıç kılıç.
Ah, şurada netherite vardı, yapabiliriz. Şimdi şu kılıcı.
Dur, dur şurada netherite var.
Lan savaşma, dur dur. Ya,
Tam dur sen çık çık.
ya dur ya, şu kılıç. Oku alacağım. Nerede?
Aha.
O çok hızlı uçuyor lan. Tamam dur. Al. Arkadaşlar elimle vuracağım. Oğlum çok hızlı uçuyor.
Ama ben hızlı olamam.
Gel lan buraya.
Oğlum
Gel lan buraya.
gel lan buraya.
Dur oraya komut bloğu yazsak ne olur?
Ana dur dur. Evet.
Wither'ı ilk önce öldürmemiz gerek.
Dur. Sil.
Sileyim arkadaşlar bir.
Komut bloğu.
Komut bloğu. Komut.
Komut bloğu.
Hiçbir şey.
Dur ara. İleri.
Ana.
Komut. Ho. Komut.
Arkadaşlar çıkmadı da. Biz, biz şu Wither'ı öldürelim seni. Netherite var.
Ben şuraya netherite ya.
Hayır hayır güzel. Boş ver. Netherite yaz. Arkadaşlar.
Dur dur bir dur. Oha yani oha. Dur. Al.
Kaçıyor.
Kaçıyor.
Ateş.
Ateş.
Sen bence kılıç al ya.
Evet.
Kılıç yazalım. Elmas kılıç olur mu?
Netherite.
Kılıç.
Netherite.
Ee, şimdi yedim seni. Neredesiniz? Evet arkadaşlar şimdi yedim seni.
Hızlı.
Lan oğlum.
Hani?
Allah Allah.
Kaçma.
Kaçma lan. Korkak.
Wither'ı öldüreceğiz.
Arkadaşlar gerçekten çok güçlü ya.
Oha.
Hayır dur ya.
Çünkü hep reklam geliyor.
İnternete gezince gelmiyor sanki.
Nerede?
Sel
Al fark. Tekrar yap.
İnterneti kes.
Ya hayır hayır. Hayır.
Fatih nasıl?
Bu oyun internetli internetli.
Oğlum bir dur ya. Ya ışık hızında gidiyor.
Ne?
Nedir?
Biz bu Wither'ı öldürürsek bize.
Ya of ya. Sen mod kuralım mı? Bak Emin abim gelirse tablete götürün bize mod kursun.
Önce lan.
Witherstone modu.
Oh. Oh be canıma da versin.
Kaçıyor. Oh be.
Sen böyle iki kere basınca hızlanıyorsun sen. Bize mi vuruyorsun sen? Bir de bak iki kere bas. Ya Selim iki kere bassana da.
Şuna iki kere bas bak. Biliyorum.
O zaman neden böyle yavaş yavaş?
Zombiler geldi.
Bu hiç büyümüyor.
Beni öldüremezsin.
Arkadaşlar bu video çok güçlü ya. Ama Büşra'ya söz verdik bu videoya.
Ha? Aa, güç topluyor. Terbiyesiz seni. Enderman de var ha. Wither iskelet de var. Hem de burada.
Aha sıkıştı.
E sen öyle vurabilir misin sen de?
Nefesini tutma Selim. Sen çok acını kaldı. Selim aşağı in. Korkuyorsun ya.
Korkmuyorum.
O zaman neden aşağı iniyorsun?
Oy.
Neden tutuyor? Meşale alsana bir de.
Aa. Sen tekrar benim dedikleri denesene.
Selim bir meşale al.
Meşale mi?
Evet.
Tam nereden yaz?
Yine bir hata yaptım.
Bu ne lan?
Çok güzel.
Neden hep ona basıyorsun sen? Bitir dayan. Bak şimdi neden?
Sen End'e gitmek istiyor musun?
Ya hayır.
Neden bu? Sen neden mesela diyorsun? Bir tane yıldız düşürdü bu. Dinlemiyorsun ki.
Hep mi düşürüyorsun ki?
Evet.
Tamam meşale alayım. Nereden yazılıyordu?
Kılıç.
Ya bilmiyor musun?
Tamam dur.
Aha meşale. O eti koy. Yok düşürmemiş. Çünkü o Wither düşürüyor. Gerçekçilik modu değil mi? Gece mi olmuş yatağı?
Yatağa, yatağa al. Bak iskeletleri.
Şimdi yarın sabah End'e gitmeyi deniyoruz, tamam.
İskelet.
End'e. En, dur şunu atalım.
Ya ne yapıyorsun?
Abi dur.
Aa dur o tarafa git.
Ya sen gitsene. Ya at, yönlendiği yere git.
Hep o tarafa.
Burası galiba.
Hayır.
Selim.
Basılı tut.
Arkaya.
Dümdüz git Selim. Sen Minecraft'ı bilmiyor musun sen?
E, biliyorum.
Denesene şunu.
Ya genetik ya.
Çünkü o zaman düzgün olmamıştı.
Yok Faruk.
Hepsini ya. Şuraya bir kırsana. Nerede bu?
Ne yapıyorsun?
Kazıyorum.
Selim bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Şimdi bir yat. Gündüz olsun. Ondan sonra gidip bir tane daha Wither yapalım mı?
End'e bir tür yapmayı denerdik ama.
End'e gidemiyoruz, gidemiyoruz.
Sadece bir
Ben, benim sıram gelince deneyeceğim ama.
Bana ne deme?
Biz neden şeye gitmiyoruz? E, şey Obsidian End'e.
End'e mi?
End mi?
Yani şey
Hayır, her şeye end deme Faruk. Şuraya yatak yaz. Yine interneti kestik.
Abi çok basit.
çok da sıkıcı.
Arkadaşlar neden Bunlar kamera değil mi?
Sen uyu, sabah wither, wither yapalım.
Tamam anladım ya. Bak. Yatak.
Hangi renk olsun?
Bilmiyorum.
Sen buna değil ona değil. Wither alacağız. Uyunuşu aynı mı acaba? Paralı da. Yataktan zombiler var ya. Aha. Sohbeti aça bas. Ma.
Şimdi.
Tamam hazırız. Wither'ımızı çağırıyoruz.
Dur bir uygular test etsene.
Dur.
Hı hı. Domuzcuk son gün geldi.
Tek mi?
Ya.